Evet sevgili paydaşlarım, size daha önce bu seradan sarıçay akarı videosu atmıştım. Görüyorsunuz çok kötü olan bir ortam vardı. Ortamı düzelttik. Bir kez ilaçlama yaptık. İki hafta içerisinde bitki bu şekilde oldu. Hatta bir hafta içerisinde düzeldi. Bu ikinci hafta kontrole geldim. Acaba sonuç nedir diye. Ufak tefek kalıntılar var. Ne yaptık biliyor musunuz? Yolları topalaktan dolayı sulayamıyoruz. O yüzden biz de havalandırmaları kısarak nemi arttırmaya çalıştık ve bunda başarılı olduk. Bir ilaç ama çevre şartlarını değiştirmek çok daha etken. O yüzden her şeye ilaç gözüyle bakmayın. Hoşça kalın. Uzaktan tarımsal danışmanlık alın.